Japon balığı şıp şıp. Denizin derinliklerinde pırıl pırıl bir gündü. Rengarenk yüzlerce deniz canlısı mercan kayalıklarında geziniyordu. Kayalıkların arkasında bir deniz parkı vardı. Burada yavru balıklar oyunlar oynuyorlardı. Parktaki balıkların kahkahaları her yerden duyuluyordu. Bazıları ahtapotun kollarına binmişti. Ahtapot onları döndürdükçe neşeli çığlıklar atıyorlardı.
<laughs> Ye.
Evet, bak burada çok eğlenceli. Ahtapot döndürüyormuş onları. Şıp şıp sevimli bir Japon balığıydı. İşte bu. O ve arkadaşları batık gemide kovalamaca oynuyorlardı.
İşte bunlar.
Evet arkadaşlar onlar da.
Bunlar, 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 bunlar.
Aynen. Çok güzel. Birden şıp şıp geminin dümenini tutup seslendi. Haydi yolculuk oyunu oynayalım. Ben kaptanım. Gemimiz birazdan hareket edecek. Şıp şıp'ın oyun çağrısını duyan bütün yavru balıklar gülüşerek toplandı. Şıp şıp, arkadaşlar duymayan var mı? Herkes hazır mı? Diye sordu.
Bak şu da Japon balığı.
Hı hı, Şıp şıp'ı koymuşlar oraya. Her sayfaya bak. Her sayfada var.
Bak aşağılarda da yengeç var.
Yavru balıklar hazırız diye bağırdılar. Şıp şıp, evet sayın yolcular dedi. İlk yolculuğumuz yosun mağarasına. Böylece oyun başladı. Yavru balıklar oyuna dalmıştı. Köşede onları izleyen deniz atını fark etmediler. Bu şirin yavrunun adı Topiş'ti. Topiş onları izliyor.
Anne, ben bu topu tanımıyorum.
Neden?
Bak şurada.
Deniz anasıymış bu, denizde yaşıyormuş.
Bak şurada şunu tanıyorum, şunu tanıyorum, şunu tanıyorum, şunu tanıyorum, şunu tanıyorum, şunu tanıyorum, şunu tanıyorum.
Evet, bunlar onu tanımıyormuş işte. Tanışacaklar. Sen de tanışırsın şimdi. Bakalım ne yapacak Topiş? Yanlarına gidip ben de oynayabilir miyim desin mi? Bakalım hadi desin. Topiş, Şıp Şıp ve arkadaşlarının oyunlarını seyrediyordu. Of ne güzel eğleniyorlar. Ben de onlarla oynamak istiyorum diye düşündü. Fakat yavruların yanına yaklaşmaya cesaret edemiyordu. En sonunda derin bir nefes aldı. Kuyruğunu kıvırarak onlara doğru yüzdü. Merhaba, ben Topiş. Sizinle oynayabilir miyim? Diye sordu. Yavru balıklar oyunlarına ara verdiler. Önce Topiş'e, sonra da birbirlerine şaşkın şaşkın baktılar. Çok geçmeden de Topiş'e dönerek hep birazdan hayır olmaz dediler.
Kalbi kıyılmıştır.
Aa, kalbi kırılmıştır. Neden öyle dediniz? Topiş çok şaşırdı.
Senin Allah, sizin
Öyle denmez, öyle denmez. Bakalım, bakalım belki hatalarını anlarlar.
Şimdi zaten sana inanıyor.
Belki anlarlar hatalarını. Üzüldün mü sen de? Üzülme, bakalım belki Topiş'i alırlar aralarına. Biraz okuyalım.
Kafamı döndüm.
Onlar da kötü bir balığa benzemiyorlar. Topiş çok şaşırdı. Böyle bir cevap beklemiyordu. Ama neden diye sordu. Şırıldak, seninle oynamak istemiyoruz diye tekrar etti. Çünkü sen bize benzemiyorsun. Topiş boynunu büktü. Çok üzülmüştü. Kısık sesle, size benzemeyebilirim ama ben de sizin gibi denizde yaşıyorum dedi. Bakar mısın Topiş nasıl üzülmüş.
Kötü arkadaşlar sizin.
Fakat onun bu sözlerini hiçbiri duymadı.
Siz bir döndün ayrılın, başka gidin.
Okuyalım mı annem? Çünkü aralarında konuşmaya dalmışlardı. Bugün ve yarın oynayacakları oyunlara karar veriyorlardı. Topiş'in üzgün bir şekilde ayrılışını bir tek Şıp Şıp fark etti. Kendi kendine, ya onun yerinde ben olsaydım, beni oyuna almasalardı ne hissederdim diye düşündü. Vay, bak onun yerine kendini koymuş, gördün mü? Düşünmüş. Bu sırada tıp tıp bağırdı. Hey Şıp Şıp, bizimle gelmiyor musun? Hayır, eve dönmeliyim. Ama kayalıklarda saklambaç oynamaya gidecektik. Anneme geç kalmayacağımı söylemiştim. Peki ama yarın yarış yapacağız. Unutma, tamam mı? Tamam, unutmam. Şıp Şıp arkadaşlarına iyi günler dileyerek yuvasına doğru yol aldı. Aklında hep Topiş vardı. Topiş'in yanlarından üzgün ayrılışını unutamıyordu. Bak onu düşünüyormuş, hayal kuruyor. Bak onu kuruyor, gördün mü kafasında? Nasıl üzülmüş falan diye görüyor. Şıp Şıp uyumadan önce babası odasına geldi.
Baksana.
Ay ne güzel odası varmış.
Anne baksana. Baksana.
Evet.
Annem.
Şıp Şıp'ın üzgün olduğunu anlamıştı. Endişeyle sordu. Şıp Şıp balığım, neden üzgünsün? Şıp Şıp dudağını büzerek anlatmaya başladı. Bugün bir yavru deniz atı oyunumuza katılmak istedi. İsmi Topiş ama kimse onunla oynamak istemedi. Nasıl üzüldüğünü görmeliydim baba. Kendimi onun yerine koyunca çok kötü hissettim.
Niye kötü hissetmiş?
Çünkü Topiş'i oyun almadıkları için o üzülmüş. Beni almasalardı demiş, ben de çok üzülürdüm diye düşünmüş. Babası Şıp Şıp'ı dikkatle dinledi. Sonra şunları söyledi. Aferin yavrum, Topiş'in neler hissettiğini anlamaya çalışmışsın. Bence bu konuyu arkadaşlarına da konuşmalısın. Babası iyi geceler dileyerek odadan ayrıldı. Şıp Şıp da yarın yapacaklarını düşünürken uykuya daldı. Ertesi gün Şıp Şıp arkadaşlarıyla Topiş hakkında konuştu. Onlardan kendilerini Topiş'in yerine koymalarını istedi. Dün Topiş'e çok kötü davrandık. Onu oyuna almayınca kendini çok yalnız hissetmiş olmalı. Onun yerinde siz olsaydınız ne hissederdiniz?
Bak topiş.
Diye sordu.
Topiş.
Evet.
Yavru balıklar bir süre düşündüler.
Topiş.
Tıp tıp, "Oo, gerçekten Topiş çok üzülmüş olmalı" diyerek yüzünü buruşturdu. Güldeniz, "Bu durumda kimse kendini iyi hissetmez ki" dedi. Şıp şıp ve arkadaşları birbirlerine baktılar. Hepsi aynı şeyi düşünüyordu. Dün Topiş'e haksızlık etmişlerdi. Kendilerini affettirmek için Topiş'i oyunlarına davet etmeye karar verdiler. Hep beraber Topiş'i aramaya başladılar. Bakalım bulacaklar mı? "İşte orada" dedi Güldeniz. Topiş tek başına salıncakta sallanıyordu. Şırıldak ona seslendi. "Hey Topiş, yarın yarış yapacağız. Bize katılır mısın?" Topiş'in bir anda gözleri parladı. "Evet, <laughs> elbette" diyerek salıncaktan fırladı.
Baksana Topiş.
Evet.
Baksana yengeç.
Yarışma çok zevkli geçti. Tıp tıp birinci oldu. Topiş ikinci, Benekli de üçüncü olmuştu. Herkes birbirini alkışladı. Topiş ilk defa bir yarışa katılmıştı. Yarış o kadar hoşuna gitti ki komik komik dans etmeye başladı. Topiş'in dansı bütün yavruları güldürdü. Bakar mısın ne komik dans ediyor. Biraz daha vakit geçince Topiş yuvasına gitmek için izin istedi. Giderken de "Beni de oyuna çağırdığınız için teşekkür ederim arkadaşlar" dedi. Topiş gidince yavrular konuşmaya başladılar. Güldeniz, "İyi ki Topiş gibi hissetmeye çalıştık. Böylece onu anlamış olduk" dedi. Tıp tıp da başını salladı.
Bak şunlar kız. Kız gördün mü?
Evet. İyi ki Topiş'le arkadaş olmuşuz.
Diğerleri de oğlan.
Olabilir. Şıp şıp ve arkadaşları o gün iki şey öğrendi.
Baksana şu kız.
Ne öğrenmişler sence?
Şuradaki oğlan.
Evet, şıp şıp o da. Birincisi ne hissettiğini düşünerek bütün canlıları anlayabileceklerini, ikincisi kendilerine benzemese de başka canlılarla arkadaşlık edebileceklerini.
Şunu bilmiyorum. Şunun ne olduğunu bilmiyorum.
Uyuyorsun değil mi Deniz Yosun?
Yosun değil.
Şıp şıp eve gidip olanları babasına anlatmak için sabırsızlanıyordu. Bitti. Aşağıdaki her bir grupta bir öge diğerlerinden farklıdır. Farklı olanı bulup işaretleyelim. Hangisi farklı?
Bu farklı.
Neden?
Çünkü uçak.
O uçar, bunlar yüzer değil mi?
Hı hı.
Peki bunlardan hangileri farklı?
Şu, şu, şu.
Hangisi farklı?
Şunlar.
Bunlar giysi değil mi? O zaman bu farklı. Bu şemsiye. Bunu giyiyoruz, bunları giyiyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Yağmur yağdığında tutuyoruz. Bu bir araç. Kullandığımız bir şey. Bunlarsa kıyafet. Peki.
Bunlar da bayağı çünkü geliyorlar.
Evet, kıyafet onlar. Yani bu kıyafet değil, bu giyilmez. Peki, bu kalem, kaşık ve kitap var. Bunlardan hangileri farklı?
Şu kaşık.
Evet, tabii ki.
Bunlar birbirine ait.
Evet, yazılan ve okunan, yazılan ve okunan bir şey bu. Yaz, çiz, yani defter yazabilirsin. Aynı araçlar bu. Kaşık yani yemek için. Evet, güzel bir kitaptı.